Mu?
Geliyorum.
Ha.
Geldi hocam.
Selamlar, merhabalar.
Selamlar hocam. Tebrikler hocam.
Teşekkür ederiz.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Buyurun hocam.
Öncelikle iyi akşamlar. Önce ekibim olarak oyuncularımızı tebrik etmek istiyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Bugün istedikleri, arzuladıkları 3 puanı da aldılar. O yüzden de onlar adına çok mutluyum. Onları da tebrik ediyorum. Maçla ilgili bir şeyler söylemek gerekirse iki takım da çok iyi mücadele etti. Gerçekten çok tempolu bir maç oldu. Oyuncularımız bir hafta boyunca çalıştığımız hemen her şeyi yerine getirdi. Alanya'nın merkezden güçlü bir oyunu var. Onu biliyorduk. Ona iyi hazırlandık. Merkezi kapattık. İlk yarı başka, ikinci yarı başka formasyonlarda oynandı. Onlar kendi formasyonunu değiştirince aslında biz de ona uygun bir formasyonla çıktık. Dediğim gibi bugün bütün planlarımız tuttu. Dolayısıyla sonucu da aldığımız için çok mutluyum. Bundan önceki iki maçta da aslında oyuncularımız hücum anlamında önemli işler yapmıştı. Lakin sonuca yansıtamamıştı. Bugün sonuca da yansıttıkları için ayrıca çok mutluyum.
Sorusu olan? Buyurun.
Hocam ilk 7 hafta sonra kazandı Kasımpaşa. Sizin de ilk galibiyetiniz. Bu kazanamama takımın üstünde ve ya da sizin üstünüzde herhangi bir baskı yarattı mı? Bir de Beşiktaş'ta bir maçınız var hafta sonu. Onun için neler söylersiniz?
Evet. Sondan başlayayım. Beşiktaş maçı evet aklımızda ama bugünün konusu değil. Ama çok önemli bir maç. Oyuncularımız onun da farkında. Onun dışında evet oyuncular üzerinde tabii ki baskı oluşturuyor. Çünkü futbol en nihayetinde bir sonuç oyunu. Her zaman doğru işler yapmak maalesef karşılığında bir şeyleri getirmiyor. Oyuncular bunun farkında. Bu her zaman her yerde öyledir. Kazandığınız zaman güveniniz artar. Daha rahat oynarsınız. İstediklerinizi daha rahat bir şekilde yansıtabilirsiniz sahada. O yüzden biraz böyle bir stres, bir gerginlik vardı oyuncuların üzerinde. İnşallah bunu atlatmışlardır bu galibiyetle. Ama dediğim gibi rehavet de iyi değildir ama stres de iyi değildir. Ben teşekkür ederim.
Başka sorusu olan? Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, ayaklarınıza sağlık. Merhabalar.
Merhabalar. Hazır mıyız?
Tamam mı? Öncelikle iyi akşamlar. Bugün oyuncularımızın sahada vermiş olduğu mücadeleden dolayı onları tebrik etmek istiyorum. Ama onlar adına çok üzgünüm. İçeride de gerçekten çok üzgünlerdi. Kazanmamız gereken bir maçtı. Oyuna istediğimiz gibi başladık. Yeterince pozisyon da bulduk. Çok net pozisyonlar da yakaladık. Ancak isabet sağlamakta zorlandık. Neredeyse hiç isabet sağlayamadık. Bu tür deplasmanlarda bu kadar çok pozisyona girip eğer neticelendiremezseniz maalesef böyle son dakikada olsa hüzünlü bir golle buradan mağlubiyetle ayrılabilirsiniz. Futbolculuk döneminde de bu tür çok hüzünlü maçlar oynadım, kaybettim. Ama teknik direktörlük kariyerimdeki en hüzünlü maç buydu diyebilirim.
Sorusu olan?
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Merhabalar, selamlar.
Hazır mıyız? Buyurun hocam.
Tamam. Merhabalar, iyi akşamlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Oyuncularım adına gerçekten üzgünüm. Çok iyi mücadele ettiler. Sahada yapmaları gereken her şeyi yaptılar. İyi mücadele ettiler. Karşılığında en azından bir puanı hak etmiştik. Bunu alamadığımız için üzgünüm. Maçla ilgili teknik anlamda bir şeyler söylemek gerekirse tam beklediğimiz gibi başladı maç. Beşiktaş'ın baskılı bir şekilde başlayacağını biliyorduk. Nitekim de öyle oldu. Ama devamında aslında topu kazandığımız zaman orta sahadaki üstünlük bizim lehimize gelişecekti. Bunun farkındaydık. Tam öyle olmaya başlamıştı ki pozisyonlar da bulduk neticesinde. Bir oyuncumuzu kaybettik. Daha farklı bir oyun planında oynamaya başladık. Ama maçı kazanabilmek adına yeterli pozisyona da girdik. Maçı kazanabilirdik. Dediğim gibi önemli pozisyonlar da yakaladık. Ama değerlendiremedik. Maçı kaybettiğimiz için üzgünüm. Öncelikle iyi dilekleriniz için teşekkür ederim. Ailemden, birinci derece yakınlarımdan şükür bir şey olmadı. Bildiğiniz gibi deprem anında ben de oradaydım ailemle beraber. Şükür iyiyiz ama çok kaybettiğimiz, çok sevdiğimiz dostlarımız, yakın uzaktan akrabalarımız da oldu.
İkinci söylediğiniz şey, evet, yıllarım burada geçti. Kaptanlık yaptım, yardımcı antrenörlük yaptım, başarılar kazandım. Buraya çıktığımda da açıkçası çok heyecanlandım. İnsan kendi evine uzun bir aradan sonra hele de rakip olarak geldiğinde biraz karmaşık duygular içerisinde olabiliyor. Ama sizin de beni tanıdığınız üzere biraz o konuda düz bir adamım. Takımımın kazanması için de her şeyi denedim. Burada 300'den fazla maça çıkmış biri olarak burada maçın atmosferi nasıl olacağını en iyi bilenlerden biri olarak aslında takımı da bu yönde hazırladım. Dediğim gibi ama neticeyi alamadık. Tamam mı?
Merhabalar, hazır mıyız? Buyurun hocam.
Selamlar. Merhaba. Öncelikle hepinize iyi akşamlar. Zor bir maçtı bizim için. Şöyle zordu. Tabii skordan dolayı biraz zor oldu. Bir de biraz üzüldük. Aslında maça tam istediğimiz gibi başladık diyebilirim. Bir hafta boyunca bu şekilde çalıştık. Rakibin zaaflarını aslında biliyorduk ama güçlü yanlarını da biliyorduk. Öne de geçtik. Her şey aslında planladığımız, istediğimiz gibi gidiyordu. Ancak böylesine maçlarda büyük takımlara karşı oynadığınız zaman oyuncu kalitelerini de göz önünde bulundurduğunuzda bariz hatalar, basit bireysel hatalar maalesef bu tür skorları doğurabiliyor. Sizi hemen cezalandırabiliyorlar.